Arkadaşlar merhaba. Şeker Yatırım Menkul Değerlerin bilançosuna bakacağız. Tabi bu normal şirket olmadığı için nakit döndürme süresi falan filan bazı şeyler yok arkadaşlar. Burada olan şeyden bahsedeceğiz. Net borç yokmuş. Kasada bir önceki çeyrek on dokuz milyon nakit varmış. Şu anda da kırk bir milyona yükselmiş ama çok ciddi bir nakit de değil. Yani öz kaynakların yüzde dört nokta üçü kadar arkadaşlar. E, sonuçta borçlu değil. Net işletme sermayesinde şu an için bir problem yok. E, bir önceki çeyrek ciddi bir oranda eksiymiş şu an için. Onu çözmüş e, sevgili arkadaşlar. Herhangi bir yatırım yapmış mı? Yok. Rutin dışına çıkan herhangi bir yatırım gözükmüyor. E, yabancı para pozisyonu yüz iki milyar beş yüz sekiz milyonmuş. Yine değişen bir şey yok orada. E, o da öz kaynakların yüzde on nokta sekizine denk geliyor. Dövizdeki yükseliş e, hafif biraz kısmi çok cüzi bir etkisi olur. Etkinlikler normal arkadaşlar ama sıra geldi faaliyetlere. Şöyle bir kaba taslak bakalım. Bir son bir yıl önceki son dört çeyreğe, bir de bir yıl e, şu andaki son dört çeyreğe bakalım. Ne görüyoruz? Bakın mesela üçe bakalım. iki bin yedi yüzden bin dokuz yüz doksan altıya, üç bin üç yüz doksandan e, bin iki yüz seksen dokuza, e, beş bin yüz kırk dokuzdan e, dokuz yüz doksan dörde ve şu anda da dört bin altı yüz doksandan bin yüz doksan üçe. Ne görüyoruz? Bir azalma eğilimi var değil mi? Bak azalma eğilimi var. Onu görüyoruz. Geçen seneye göre. Yani geçen sene bu zamanlar her yüz liralık öz kaynağıyla yüzde dört bin altı yüz doksan hasılat yaparken şu anda bin yüz doksan üçe düşmüş. Bir önceki çeyrek dokuz yüz doksan dörtmüş. Bu geçen senekinden bir hayli aşağıda. Yani neredeyse dörtte üçünü kaybetmiş arkadaşlar. Bir önceki çeyrekten hafif iyi. Belli ki sıkıntılar var. Tabii bunlar aracı kurum olduğu için böyle hasılat çok yüksek arkadaşlar. Bunu da size söyleyeyim. Gelelim Favök'e. Favök ne olmuş? Evet, Favök'te de şu son dört çeyrekle şuraya baktığınızda orada da bir aşağı doğru eğilim var. Bir önceki çeyrek kırk iki nokta elli birden dokuz nokta altmış dokuza gerilemiş. Bir, bir önceki çeyrek yedi nokta doksan dörtmüş. Bu da geçen senekinden oldukça kötü. Bir önceki çeyrekten hafif iyi. Net kâra bakalım. Geçen yıl bu zamanlar otuz beş nokta altmış üç oranda net kar yaparken şu anda zarara uğramış sıfır nokta seksen. Bir önceki çeyrek de zararmış iki nokta on beş. Geçen senekinden bir hayli kötü, zaten anlatmaya gerek yok. Bir önceki çeyrekte çeyrek göre de hafif toparlamış.
Gelelim çeyreksel öz kaynak büyümesine. Geçen yılla kıyaslamıyoruz, enflasyon muhasebesi olduğu için. Bir önceki çeyrek altı yetmiş beş büyümüş. Şu anda dört yetmiş altı. Bunun beş nokta yetmiş beşi değerlendirmeden geliyor. Bu da bir önceki çeyrekten kötü olmuş. Yıllık öz kaynak büyümesine bakarsak yıllık olarak geçen yıl yüzde yüz on dokuz nokta altı büyürken şu anda bu oran yüz iki nokta sekize gerilemiş. Bir önceki çeyrek doksan sekiz nokta birmiş. Dolayısıyla bu da geçen senekinden kötü, bir öncekinden hafif iyi olmuş. Tarihsel çarpanlarla cari çarpanlar kıyaslayalım. beş yılın en düşük F K'sı on altı nokta doksan dokuzmuş. Şu anda maalesef F K eksi de F K yok. beş yılın en düşük piyasa defter değeri bir yirmi ikiymiş. Şu anda üç altmış yedi, en düşüğünün üç nokta bir katı. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi eksi. Yani reel anlamda öz kaynaklar büyümemiş, küçülmüş. Zaten burada da gözüküyor defter değeri yedi yirmi sekizden altı on iki. Arkadaşlar şu büyümelere bakıyorsunuz. Bunların içerisinde bir sürü parametre var. Bunlarla bu farklı şeyler yani. <laughs> Onu belirteyim. Onu açıklamam çok uzun sürer. Çok uzun sürer. Haberiniz olsun. Şirketin halka açıklık oranı otuz üç nokta otuz. Onun tamamını almak için bir milyar yüz yetmiş dokuz milyon para var. beş altı tane cambaz sürekli bunu, bu hissenin içine girip absürt hareket yaptırabiliyor. E, zirvelere taşıyor, zirvelerden indiriyor. Yani burada sadece bu fiyatlar bilançoya göre hareket ederek dersek yanlış söylemiş oluruz. Fiyat hareketine bakarsak zirve fiyatı yirmi dört yetmiş sekiz, şu hisse şu anda yirmi iki kırk dörtte. Hisse zirvesinde arkadaşlar, yani yüzde on düşmüş. E, zirvesinde sayılır bence. Bir yıl önce fiyatı on doksanmış. Oradan alanlar ciddi yüzde yüz beş nokta dokuz para kazanmış. yirmi dörtte üçten alan para kazanmış. Ya nereden alırsan al para kazanmışsın. E, öyle söyleyeyim sana bir yıl içerisinde. Şu anda bilanço geldiğinde yirmi iki kırk sekiz, oradan sıfır nokta iki gibi bir aşağı e, düşmüş. E, ancak bu da zaten çok da kıymet harbiyesi yok. Şimdi gelelim şirkete değer biçmeye soyut olarak arkadaşlar. Yoksa gidip şirketin malını mülkünü ölçmüş, değerlendirme yapmış değiliz. Onu zaten kendisi yapıyor. Diyor ki benim hisse başı varlığım altı lira on iki kuruş. Ama biz getiriler üzerinden değer biçeceğiz. Evvela bu geçmiş bilançoya bakacağız. Sonra geleceğe tahmin edeceğiz. Geçmiş bilançoyu kabul edecek, bundan sonra da böyle gideceğini düşünürsek altı on ikiyi yıllık büyümeyle çoğaltırsak, yani yüz iki nokta sekiz oranda çoğaltırsak bir yıl sonra bu şirketin orta olarak öz kaynaktan dolayı kazancınız altı lira yirmi dokuz kuruş olacak. Bunun için ne veriyorsunuz? yirmi iki kırk dört, bunu da faize koysanız on iki lira on iki kuruş getiriniz olacaktı. Dolayısıyla alternatif getiri şirketin getirisinin bir nokta doksan üç kat, yani iki kat. Böyle durumlarda ne diyoruz? Olmamış diyoruz değil mi? Yani geçmiş bilançoya göre biraz aşırı fiyatlanmış. Bunun bu parayı hak etmesi için ne olması gerekirmiş?
Büyümesinin yüz doksan sekiz e, olması lazımmış. Bakın büyümemizi değiştirelim, göreceksiniz getiriler eşit olacak. Şirketin getirisi arttı. Faiz getirileri eşit oldu. Pata durumu oldu, yani denk durumu oldu. Böyle bir olsaydı biz de yirmi iki kırk dördü anasının ak sütü gibi helal diyecektik. Onun üzerinden konuşmaya başlayacak. Ama böyle bir şey olmamış. Değil mi? Peki ya fiyat on bir altmış beş olsaydı? Diye fiyatımızı değiştirelim. Bakın gördünüz mü? O düşük parayı faize koyduğumuzda şirketin getirisiyle eşit olurdu. Yine denge durumu olurdu. Demek ki şirket yüzde yüz doksan sekiz büyümemişse fiyatı olması gereken fiyatı on bir altmış beşti ama şirket yirmi iki kırk dörde gitmiş. Evet dediğim gibi halka açık az, oran az olduğu için. Buraya spekülasyon mu dersiniz, manipülasyon mu dersiniz, girip çıkıp usulsüz hareket yaptıranlar var. Onu ben bilemem. Şimdi geleceği simüle edeceğiz. Geleceği kafamızdan mı simüle ediyoruz? Hayır. Elimizde veriler var. Hasılat verisi var, FAVÖK verisi var, net kar verisi var, öz kaynak büyüme verisi ve eğilimleri var. Aşağı mı gidiyor, yukarı mı gidiyor? Biz de Excel'e bunu hesapla, bundan sonra bir çeyrek ne gelebilir diye soruyoruz. Excel de bize bazı veriler ortaya koyuyor. Ama bir önceki çeyrek ne tahmin etmişiz, ne kadar yanılmışız ona bakalım. Ben altı doksan üç tahmin etmişim. Gelen altı on iki. Ben yüzde on bir nokta sekiz yanılmışım. Benim beklentimden de on bir nokta sekiz aşağı gelmiş. Sevgili arkadaşlar. İnşallah bu kez yanılmayız. Daha iyi gelir. Bütün şirketler bizimki daha iyi gelir arkadaşlar. Defter değeri şu anda altı on iki. Ben yedi kırk iki bekliyormuşum. Çeyreklik öz kaynak büyümemiz yirmi beş nokta yetmişten on altı elli dokuza düşecekmiş. Fiyatı yirmi iki kırk dört, benim bulduğum değer de yedi seksen bir. Nasıl oldu? Bir önceki çeyrek on birden yediye düştü. O tamamen şununla alakalı bir şey arkadaşlar. Sen faizi ve enflasyonu ne kadar çok yenersen sana rütbe takıyorlar. Yenemediğin zaman da rütbelerini söküyorlar arkadaşlar. Olay bununla alakalı. Sen alternatif getiriyi ne kadar yenersen değerin o kadar artıyor. Yenemediğin zaman da değerin düşüyor. Eğer büyüme yirmi beş yetmişten benim beklediğim gibi on altı elli dokuza gelirse, ki ben daha önce benim beklediğimde aşağı gelmiş, bundan daha aşağı gelirse vay yanımıza vay başımıza, bu değer daha da aşağı düşer. Peki şirket açılışta yukarı tepki verir mi? Dün e, sıfır nokta iki gibi, yani sıfır nokta sıfır, e, sıfır nokta iki gibi e, komik bir e, şey düşüş yaşamış. Yani çok da şey yaşamamış. Bundan sonra fiyatın ne olacağı bilmiyorum.
Ben şu iddiada değilim. <clears throat> Fiyat yedi seksen bire düşecek iddiasında değilim. Fiyat hiç ilgilenmiyor. Benim işim fiyatla değil. Fiyat yirmi ikiden yüz yirmi ikiye gider, beş yüz yirmi ikiye gider ya da ne bileyim üçe beşe düşer. Ben bunu bilmem mümkün değil arkadaşlar. Zaten salt bilançoyla da hareket etmiyor. Ben fiyat alıp satmıyorum. O maharet işi, trader işi. Ben değer alıp satıyorum. Değer oluşturan şey de şirketin öz kaynakları, onu büyütme potansiyeli ve alternatif getiriyle olan korelasyonu sonucu çıkan matematiksel rakama ben değer diyorum. Benim bulduğum değer yedi seksen bir. Ee, siz daha ayrıntılı bir çalışma yapabilirsiniz. Gidip faaliyet raporlarını okuyup daha değişik bir metotla daha değişik bir büyüme oranı e, bulabilirsiniz. Bu mümkündür. Ben matematiksel yapıyorum. altı yüz tane şirketin hepsini tek tek inceleme mümkün değil. Dolayısıyla benim yaptığım tamamen böyle olay bu. Ee, sevgili arkadaşlar, ben buna olmamış, olmamış, olmamış diyorum. Ama e, hiçbir şeyde fiyatı yukarı gitmez diyemem. Ben etmez derim. Gitmez benim işim değil. Öyle söyleyeyim. Fiyat hiç benim işim değil. E, dolayısıyla sorumluluk size ait. Alırsınız, satarsınız, tutarsınız. Sonuçta tuşlara siz basıyorsunuz. Ben basmıyorum. Ben naçizane kendi fikrimi ortaya koyuyorum. Ama benim fikrim değil, sizin fikriniz çok daha önemli. Hepinize bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Bir sonraki çeyrek bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.